Gençliğin ritmine eşlik eden güçlü bir sohbetin kapılarını aralıyorsun. Sude Tuncel'le Kuşak Sohbetleri başlıyor.
Merhaba, ben Sude Tuncel. Bu programda farklı kuşakları bir araya getirip gençliği, değişimi ve ortak deneyimleri konuşuyoruz. Çünkü her kuşak yaşadığı dönemin tanığıdır. Her tanıklık ise geleceğe bir mesaj taşıyor. Bugün ilk bölümümüzde çağımızın yönünü belirleyen en güçlü dinamiklerinden biri olan teknolojiyi konuşacağız. Artık sadece iletişim değil, üretimden öğrenmeye, düşünmeden hayal etmeye kadar her şey teknolojiyle yeniden şekilleniyor. Peki, bu hızlı dönüşüm gençliği nasıl etkiliyor? Teknoloji bir imkan mı yoksa bir meydan okuma mı? Bu soruların yanıtlarını ararken özellikle ülkemizin son yıllarda öncülük ettiği Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuna da değineceğiz. Bugünkü konuğum Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Elazığ İl Sorumlusu Sayın Sinan Koçak. Kendisiyle hem yerelde gençlerin teknolojiyle kurduğu ilişkiyi hem de Milli Teknoloji Hamlesi'nin genç kuşaklara sunduğu fırsatları konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Çünkü değişimi anlamanın yolu kuşakların birbirini dinlemesinden geçiyor. Hoş geldiniz Sinan Koçak. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, hoş buldum. Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum. Ben Sinan Koçak, şu anda Türkiye Teknoloji Takım Vakfı, kısaca T üç Vakfı'nın Elazığ İl Sorumlusu olarak çalışmaktayım. Lisans ve yüksek lisans eğitimlerimi Kayseri Erciyes Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri bölümünde tamamladım. Bir yıl İstanbul Rahmi Koç Müzesi'nde, altı yıl Konya'da Konya Bilim Merkezi'nde çalıştım. Son iki yılda da yollarımız vakıfla kesişti. Yaklaşık on beş yıldır bu popüler bilim üzerine, popüler astronomi üzerine eğitimler, etkinlikler düzenlemekteyiz. Tabii iki yıldır vakıfla yollarımız kesiştiği için işin birazcık daha bu popüler bilim ya da popüler te-, astronomi kısmından ziyade biraz daha işin bu teknoloji kısmına girmeye başladık. Ve gençleri özellikle bu teknolojiyle buluşturmaya, aslında teknolojiyi kullanan değil, teknolojiyi üreten ya da geliştiren gençlerle bir araya gelmeye başladık. Ve onlara da mentörlük ediyoruz. Şu anda da Elazığ'da iki yıldır, e, özellikle güzel bir genç bir ekip var Elazığ'da. Bunu özellikle üniversitede, liselerde, ortaokullarda görmekteyiz. Peki bunu nereden görüyoruz? Bunu da yine aynı şekilde Teknofest'teki başarılardan görmekteyiz. Zaten sohbet esnasında buradaki başarılara da değinmiş olacağız. Amacımız Elazığ'da gençlere hem vakfı anlatmak hem Teknofest'i anlatmak, teknolojiyi daha doğru bir şekilde nasıl kullanabiliriz? Bunlar üzerine yöneliyoruz ve özellikle gönüllü kardeşlerimizle birlikte de yapmış olduğumuz etkinliklerle gençlere elimizden geldiğince dokunmaya çalışıyoruz.
Şu an Elazığ Gençlik Merkezi'nin radyo stüdyosunda sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Peki Sinan Hocam, bizlere T üç Vakfı'ndaki faaliyetlerden kısaca bahseder misiniz?
T üç Vakfı yaklaşık on yıldır ülkemizde faaliyet yürüten ülkemizin şu an en büyük vakıflarından bir tanesi.
Tabii T üç Vakfı'nın ilk ortaya çıkış projesi Deneyap Atölyeleri. İlk olarak İstanbul'da Deneyap Atölyeleri ile başlayan süreçte sonrasında ise dünyanın en büyük uzay havacılık festivali olan Teknofest'i yapan bir kuruma doğru dönüştü. Ama tabii şu an vakfın sadece Deneyap ve Teknofest gibi projeleri yok. Bunun yanında birden fazla projesi bulunmakta. Mesela Bilim Türkiye kapsamında bilim merkezleri var. Ve şu anda yedi farklı ülkede, e, yaklaşık otuz civarı bilim merkeziyle eğitimler, etkinlikler yapılmakta. Oradaki gençlere ve ülkemizdeki gençlere eğitimler yapılmakta, düzenlenmekte ve bir farkındalık oluşturmakta. Yine Keşif Kampüsü projemiz var. Keşif Kampüsü'nü bir nevi çocuk üniversitesi gibi düşünebilirsiniz. Şu anda bunların sayısı az. Samsun'da iki tane, Antep'te bir tane, toplamda üç tane Keşif Kampüsü var. Deneyap Teknoloji Atölyeleri şu an Gençlik Spor Bakanlığı, Sanayi Teknoloji Bakanlığı, TÜBİTAK ve T üç Vakfı ortaklığında ülkemizde yüz otuzdan fazla Deneyap Teknoloji Atölyesi bulunmakta. Bu sadece bizim ülkemizde değil. Azerbaycan'da, Kırgızistan'da ve Kıbrıs'ta, Lefkoşa'da da yine aynı şekilde buralarda da Deneyap Teknoloji Atölyeleriyle ortaokul ve lise öğrencilerine otuz altı ay boyunca alanında uzman eğitmenler tarafından eğitimler verilmekte. Bunun yanında bir de T üç Girişim Merkezimiz var ve T üç Girişim Merkezi de yine özellikle genç girişimcilerin, şirketleşme yolunda, e, ilerlemek isteyen gençlerin desteklemiş olduğumuz bir, e, birimimiz var. Tabii bu T üç girişimin bir markası oluştu. Bu da yine Take Off. Yine özellikle burada da genç girişimcilerin bu kendini gösterebilmeleri amaçlı yapılmış güzel bir girişimcilik bir fuarı. İnşallah yakın zamanda da yine İstanbul'da bu Take Off gerçekleşmiş olacak. Bunda bu arada bilgisini de vermiş olalım. Hatta, e, takip eden ziyaretçilerimiz için de eğer İstanbul'a gitme imkanları varsa da ya da İstanbul'da olan takipçilerimiz için de şundan da bahsedebilirim. Şu anda, e, Take Off'un da ziyaretçi kayıtları başladı. Bu arada bu kapsamda onu da, e, ziyaretçi kaydını oluşturarak Take Off alanda gezebilirler. Bunun yanında gene aynı şekilde Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Burs Programımız var. Yıllardır her sene beş bin öğrenciye burs imkanı sağlanıyor. Ve şu anda Elazığ'da da iki bin yirmi beş yılı için bursiyer sayımız yetmiş dokuzdu. İnşallah iki bin yirmi altı, e, bursiyer sayımız da şu an, e, Elazığ için konuşuyorum. E, kaç olacak biz de merak ediyoruz. Çünkü şunların, bunların bir eleme süreçleri var. Bir değerlendirme süreçleri var. İşte birkaç ay içerisinde de Elazığ'daki bu beş binlik kontenjan içerisinde bursiyer sayımız da belli olmuş olacak. Bunun yanında gene aynı şekilde, e, T üç Akademi gibi projemiz var. Ve şu an çok önem verdiğimiz, daha doğma aşaması, daha tam doğmadı yeni bir projemiz var. En Sosyal ve yeni nesil sosyal medya platformu. Özellikle inşallah, e, gençlerimizin de desteğiyle En Sosyal'i daha büyük hale getirmeyi hedefliyoruz vakıf olarak. Çünkü onu bir Everything App ya da süper uygulama diye adlandırıyoruz. İlerleyen dönemlerde her şeyin içerisinde olabileceği bir uygulama haline evrilmesi planlanıyor. Tabii bu sadece bir düşünceyle olmuyor. Destek verilmezse hiçbir anlamı olmaz. İnşallah gençlerimizi özellikle En Sosyal kullanmaya ve kullandırtmaya da, e, davet ediyoruz.
Bir de bunun yanında da özellikle şundan da bahsetmek istiyorum. Küre diye adlandırdığımız Küre Ansiklopedisi var. Bir dijital ansiklopedi. O da yaklaşık bir yıl önce serüveni ortaya çıktı. Geçen İstanbul'da yapılan Teknofest'te de duyurusu da yapılmış oldu. Ve Küre Ansiklopedisine biz bütün gençlerimizin bir madde olur, bir sözlük olur, bir yazı olur. Bu kapsamda dijital dünyada iz bırakmaları adına ve onların kişisel gelişimlerini desteklemesi adına Küre Ansiklopedisine yazılarını bekliyoruz. Biliyorsunuz zaten şu an dünyada çok fazla bu yazı üzerine paylaşımlar yapan siteler var. İşte Wikipedia'sı olsun, işte Medium olsun, bunun gibi çok fazla yer var. İşte aslında buradaki hedef de şu: Küre Ansiklopedisinde bütün her şeyin bir arada olduğu bir dijital bir kütüphaneden bahsediyoruz. Bu da inşallah yine gençlerimizin desteğiyle büyümesi planladığım bir e, projemiz. Son olarak da yine T üç Akademi'den ve T üç A I'dan bahsetmek istiyorum. T üç A I da yine bizim vakfımızın geliştirmiş olduğu yeni nesil bir yapay zeka, ahlaklı, temiz ve küfür etmeyen bir yapay zekamız gelişiyor. İnşallah bu kapsamda da yakın bir zamanda da tüm herkesin, özellikle ev kadınlarının dahi ya da yaşlı dedelerimizin dahi rahatlıkla kullanabileceği yeni nesil bir yapay zeka geliyor. Tabii şu an bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor ve ülkemizde de e, tamamıyla gönüllü bir ekip tarafından geliştiriliyor. iki bin civarı gönüllü ekiple inşallah T üç A I'da herkesin kullanımına sunulmuş olacak. Kısaca ya da uzunca bilmiyorum artık bahsetmiş olduğumuz şekilde vakıf çalışmalarımız bu yönde.
Sinan Hocam, siz bahsederken e, ben de T üç Vakfı'nın iki senedir aktif bir şekilde ilimizde gönüllüsüyüm. Bahsederken tekrar projelerimizi konuşurken bir ayrı gururlandım. Bununla beraber e, benim eklemek istediğim bir şey var. Türkiye'nin son yıllardaki yerli üretimdeki gelişimi hakkında. Türkiye'nin e, savunma teknolojilerine, yapay zekadan uzay çalışmalarına kadar pek çok önemli adımlar attığını hepimiz şahidiz. Aslında sadece teknoloji değil, bir kültür değişimi anlamına da geliyor. Siz gençlerle birebir temas eden bir isimsiniz. Bizlere teknolojiyle iç içe bir gençliğin avantaj ve dezavantajları üzerine genel bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Teknolojiyi geçmişten günümüze aslında bakmamız gerekiyor. Sadece şu anki günümüzdeki teknoloji ya da yüz yıldaki ya da elli yıldaki teknolojiyle bakmamak gerekiyor. Aslında teknoloji dediğimiz olay insanların günlük hayattaki işlerini kolaylaştırma ya yönelik yapılan çalışmalar bir nevi. Kısaca böyle adlandırabiliriz ama tabii bu teknolojinin dezavantajı şu: ne kadar fazla yeni ürün ortaya çıktıkça, yeni teknoloji ortaya çıktıkça insanların günlük hayattaki işleri, işleri ne kadar kolaylaşırsa Harcanan emek de o kadar az oluyor. Şimdi sosyal medya denilen bir e, platformlar var. Artık yeni nesil medyada diyebiliriz. Yani insanların özellikle internet ortamında bir araya gelmiş olduğu bir platformlardan bahsediyoruz. Şimdi teknoloji geliştikçe bu tarz sosyal medyalar da gelişiyor. Ve sosyal medyalar geliştikçe de onun doğru kullanımı değil, yanlış kullanımı sonucunda maalesef gençlerimiz çok farklı yerlere gidebiliyor. İşte bu kapsamda teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu sosyal medya kullanımı ya da doğru sosyal medya kullanımı noktasında yeni projelerin ya da yeni çalışmaların yapılması gerekiyor. Çünkü gençlerimiz maalesef bu sosyal medya noktasında ciddi şekilde zehirlenebiliyorlar. Ama avantajına geldiğimizde düşünün, ya bir tarlada çalışıyorsunuz. Tarlada bir ayda yapabileceğiniz işi teknolojinin gelişmesiyle bir günde birkaç saatte yapabilecek hale gelebiliyorsunuz. Aslında zaten amaç burada bu. Hani insanların günlük hayatını nasıl kolaylaştırabiliriz? Bunun üzerine gitmek gerekirken maalesef e, işte dezavantaj noktasında da özellikle biz iletişimi kaybediyoruz. Hani gençlerin bu noktada birazcık daha bu teknolojiyi kullanırken bu sosyal medya noktasına birazcık daha değinmek istiyorum. O sosyal medya noktasını eğer çözebilirsek o teknolojinin dezavantajlı kısmını birazcık daha bertaraf etmiş olabiliriz. Yani inşallah bakalım, işte bu noktada NSosyal zaten bu yüzden burada devreye girdi. Yeni nesil sosyal medya platformu dememizin sebebi de bu. Daha doğru, daha güvenilir, daha ahlaklı bir sosyal medya platformuyla gençlerimizi doğru bir şekilde bilinçlendirme ve teknolojiyi daha doğru kullanabilir hale getirmeyi hedefliyoruz. İnşallah bunda da başarılı oluruz.
Sinan Hocam, bu süreçte Milli Teknoloji Hamlesi Türkiye'nin son yıllardaki en önemli vizyon projelerinden biri gerçekten. Vizyon sadece teknik bir dönüşüm olarak da değil, aynı zamanda toplumsal bir bilinç meselesi olarak da dediğiniz gibi karşımıza çıkıyor. Farklı kuşakların teknolojiye ve özellikle milli teknoloji hamlesine bakışlarında sizce nasıl bir fark var? Genç kuşaklar bu vizyonu sahiplenmede daha mı cesur, yoksa önceki kuşakların deneyimi mi bu süreci daha güçlü kılıyor?
Milli teknoloji hamlesinin aslında şöyle söyleyebiliriz. Asıl hedefi bir kere biliyorsunuz farklı misyonları ve misyonları bulunmakta ama Milli Teknoloji Hamlesi'nin ana hedefinde, yani ana odağında neler var? Gençlerimiz var. Tabii Milli Teknoloji Hamlesi sadece gençleri hedef almıyor. Şunu oluşturdu ülkemizde: yapamazsın, yapamayız ya da bunlar bizim işimiz değil denilen o algıyı yıktı. Bir paradigma kırılımı oldu burada. Aslında yeni bir dönüşüm oluştu. Yapamazsın algısını milli teknoloji hamlesiyle birlikte yıktık ve yıkmaya da devam ediyoruz. Peki bunun en büyük örneğini nerede gördük? Şu an e, savunma sanayide gördük. Ama bu sadece savunma sanayide e, oluşan bir dönüşüm olsun istemiyoruz zaten. Özellikle vakıf olarak biz bunu hedefliyoruz. Zaten Teknofest'in ortaya çıkış amacı da, milli teknoloji hamlesinin ortaya çıkış amacı zaten tam olarak bu.
Burada amaç şu, bu savunma sanayide yaşanan o yapamayız algısını kırılıp diğer alanlara da e, gelmesini bekliyoruz. Tabii bu diğer alanlar, yani sivil alanlarda, örnek veriyorum işte bir sağlıkta yapay zeka olsun, bir tarım olsun, akıllı ev gibi bu tarz projelerde de bu dışa olan bağımlılığı tamamıyla azaltmamız gerekiyor ve milli teknoloji hamlesini bizim günlük hayatta kullandığımız her yere yaymamız gerekiyor. İşte bunda kimin kime ihtiyacımız var? En başta sizin de söylediğiniz gibi bir genç cesaretine, o deriz yani de, hani kanı böyle deli akıyor dediğimiz böyle gençlere ihtiyacımız olduğu gibi bu işi bilen, zamanında yaşamış olduğu olumsuzlukları olumluya çevirmeyi başarabilen deneyimli gençlere de, şey, deneyimli kişilere de ihtiyacımız var. Yani bu sadece gençlerin yapacağı bir proje değil, sadece deneyimli kişilerin yapacağı bir proje de değil. Çünkü deneyimli kişiler cesaret etmekte zorlanırken belli bir yaşa geldikten sonra özellikle kırk yaş ve üzeri insanlar, bu sadece herhangi bir şeyde değil. Hangi konuda olursa olsun bir karar almada her zaman böyle tedirginlerdir. Onun altyapısını sağlam hale getirmek isterler. Ama gençlerde öyle değil. Bir gözü karalık vardır. En fazla yapamayız algısı vardır. Ama bu ikisinin bir araya her zaman gelmesi gerekiyor. Bir tarafta deneyim, tecrübe, bir tarafta ise o cesur kararlar alabilecek ve farklı fikirleri, cesur fikirleri ortaya çıkabilecek gençlere ihtiyaç var. Yani bu yüzden sadece gençler, sadece ya da işte bu işi yaşamış kişiler diye bakmamak gerekiyor. Milli teknoloji hamlesini ciddi bir şekilde sahiplenip bunu savunma sanayide yaşanan başarıyı bütün sivil alanlara nasıl aktarabiliriz? Bunun üzerine gitmemiz gerekiyor. Zaten yine sunum içerisinde bahsedeceğiz. Özellikle Teknofest'te elde edilen başarılar ya da yapılan yarışma kategorileri noktasında buna zaten değinmiş oluruz.
Ben diğer soruma geçmeden önce ilk cümlemize girdiğimizde Teknofest dedik. Teknofest hakkında kısaca dinleyicilerimize bir bilgi aktarmak istiyorum. Teknofest T üç Vakfı'nın en önemli projelerinden biri. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olarak da geçiyor. Türkiye Teknoloji Takım Vakfı, Gençlik Spor Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve TÜBİTAK öncülüğünde düzenleniyor bu festival. Gençleri milli teknoloji hamlesi vizyonuyla bir araya getiriyor. Her yıl milyonlarca gencin katıldığı yarışmalar, projeler ve etkinliklerle bu Teknofest sadece bir teknoloji etkinliği değil, Türkiye'nin geleceğini yön veren milli bir bilinç hareketi haline geliyor. Burada gençler sadece yarışmalara katılmıyor. Az önce sizin de dediğiniz gibi Sinan Hocam, aynı zamanda biz de yaparız diyerek Türkiye'nin geleceğine dair güçlü bir söz veriyor gençlerimiz. Bu noktada ben size şunu sormak istiyorum. Teknoloji gençleri tüketici olmaktan üretici olmaya nasıl yönlendirebilir ve Teknofest bu sürecin neresinde duruyor?
Zaten biraz önce bahsettiğimiz gibi yavaştan Teknofest'e girmeye başlıyoruz. Teknofest'i şöyle anlatayım. İlk yapıldığında iki bin on sekiz yılında on dört farklı ana kategoride yarışma vardı.
iki bin yirmi beş yılında yapıldığında ise altmıştan fazla ana kategori, alt kategoriye geldiğimizde ise yüz otuzdan fazla alt kategori yarışması ile birlikte yani bütün herkesin yediden yetmiş yediye herkesin başvuru yapabileceği bir festivalden bahsediyoruz. Ve buradaki yarışmalardan ben sadece başlıklarını bahsedeyim. Ana yarışmanın başlıklarından. İnsanlık yararına teknoloji yarışması, eğitim teknolojileri yarışması, sağlıkta yapay zeka, akıllı ulaşım. Özellikle nüfusumuz arttıkça biliyorsunuz, e, ulaşım noktasında sorunlar yaşıyoruz. Ve tam olarak bu sorunlara çözüm getirebilmek için akıllı ulaşım yarışması devreye giriyor. Özellikle eğitim teknolojilerinden bahsediyoruz ve teknoloji devrindeyiz ve eski eğitimin ya, ya da bu eski eğitime bakış açısını değiştirip teknolojiyle nasıl birleştirebiliriz? Yeni nesil eğitim mod-, modelleri nasıl ortaya çıkabiliriz? Bununla alakalı çalışmalar yapılıyor. Ya da örnek veriyorum, günümüzdeki artık hani uzay çağından bahsediyoruz. Eğer uzaya ulaşmak istiyorsa bizim ne yapmamız lazım? En başta roket teknolojisine hakim olmamız lazım. Mesela roket yarışmaları yine Teknofest'e karşımıza çıkıyor. Haberleşme çağındayız. Haberleşme olmadan maalesef istihbarat olmadan hani dünyada hiçbir ülke güvenli olmuyor ve bu konuda şey ne yapıyoruz? Güvenli kablosuz haberleşme ya da örnek veriyorum model uydu yarışmaları yine bizim burada karşımıza çıkıyor. Ya bunun gibi çok fazla yarışmalar var. İşte insansız deniz aracı olsun, insansız sualtı sistemleri olsun, işte ya da yazılım alanına geldiğimizde Türkçe doğal dil işleme ya da işte hackathonların olduğu bazı yarışmalar da oluyor. altmıştan fazla kategoriden bahsediyoruz ve bunların her biri sivil alandan tutun sağlık alanına, savunma sanayi alanına kadar her bir alanı kapsayan yarışma türleri var. Ve burada da aslında şunu hedefliyoruz gençlerden. O üreten, geliştiren gençlikten bahsediyoruz. Ve gençler aslında şunu fark ediyor bu tarz yarışmalara girdiğinde. Bu sadece Teknofest üzerine değil. TÜBİTAK olsun, Teknofest olsun, ulusal ya da uluslararası yarışmalar olsun. Gençler emek vermeden, alın teri dökmeden başarının gelemeyeceğini aslında bu tarz yarışmalara girdiğinde görüyorlar. Yani o tüketimden çıkıp, tüketen gençlikten çıkıp aslında üreten gençliğe, bunu biz de yapabiliriz diyebilen gençliğe doğru yönlenmesini sağlıyor. Ve bu kapsamda da özellikle dediğimiz gibi Teknofest'in milli teknoloji hamlesine katkısı tam olarak burada devreye giriyor. Zaten şunu gördük yıllardır, özellikle son yirmi otuz yıla baktığımızda savunma sanayi alanında ciddi şekilde gelişen bir Türkiye'den bahsediyoruz. Ama bu şu an burada gelişiyor. Diğer sivil alanların gelişebilmesi için milli teknoloji hamlesi burada devreye girdi. O milli teknoloji hamlesinin insanlığa, gençlere yansıması da Teknofest oldu. Ve bu kapsamda da bu, bu sene iki bin yirmi beş yılında altmış ana kategoriden bahsediyoruz. Çünkü iki bin on sekiz yılında on dört yarışmaydı. Şimdi altmışı geçti. Belki de iki bin yirmi altı yılında bu sayı daha da artacak. Yani İnsanlığın günlük hayatta karşılaşabileceği her bir soruna yönelik çözüm önerilerinin getirebileceği bir yarışmadan bahsediyoruz. Ve bu kapsamda da gençlerimizden hep şunu hedefledik ve söyledik, söylemeye devam edeceğiz. Yani Türkiye için üreten bir gençlik ya da ya da teknoloji üreten ya da teknoloji geliştiren bir gençlik hedefiyle diyoruz. Yani amacımız da zaten tam olarak bu. İnşallah bunu deney yapılarda, Teknofest yarışmalarında ya da diğer yarışmalarda bunu zaten göreceğiz, görmeye devam edeceğiz. Çünkü o bir kere kırıldı. Hani yapamayız algısı bir kere kırıldı. Yani bunun üzerine artık gençlerimizin daha çok böyle cesaretlenmesi ve üzerine gitmesi gerekiyor. Bizler de vakıf olarak elimizden gelen her türlü desteği sunmaya devam edeceğiz.
Ben yerelde gençlerin e, vakfa bakış açısını sormadan önce Teknofest demişken şunu da sormak istiyorum sizlere. Teknofest iki bin yirmi beşte benim de Elazığ'daki diğer gönüllü arkadaşlarım gibi yer alma gibi bir şansım oldu. Ee, insanın sadece e, teknolojiye olan bakış açısını değil de milli duygularını da kabartan bir festival Teknofest. Sizin Teknofest'te ben bu anımı asla unutamam dediğiniz bir anınız var mıdır?
Ya şöyle söyleyeyim, burada unutamam dediğim andan ziyade hani birden fazla olay var ama özellikle ilk daha o zaman ben eski iş yerimde çalıştığım dönemde Teknofest'e ilk gittiğimde en çok gururlandığım an şu olmuştu. Evet tabii standlar açılıyor, ondan sonrasında işte uçak gösterileri oluyor, helikopter gösterileri oluyor ve çok fazla. Ama beni en çok gururlandıran şey şu: Teknofest'in şarkısında milyon milyon geleceğiz. Ve bu beni en çok etkileyen şey olmuştu. O zaman ilk Teknofest'e gittiğimde gerçekten de milyon milyon gelen insanları gördüm. Kimisi yaşlı dayı, dayılarımız, teyzelerimiz, kimi tarafta böyle genç çocuklarımız, daha küçük çocuklarımız, bir tarafta gelen bir çocuğumuz uçağa dokunuyor, bir taraftaki gencimiz orada uçak gösterisini izliyor, bir tarafta yarışma alanlarına gidiyoruz, orada gençlerin yapmış olduğu projeleri insanlar anlatırken heyecanını görüyoruz. Bir tarafta kurumlarımızın gençliğe olan güveni ve bu sayede diyoruz ki biz daha iyisini yaparız, yeter ki bu gençlerle birlikte oldukça daha güzel projeler üreteceğiz demesi beni o kadar etkilemişti ki yani aslında Teknofest'in kendisi etkilemişti. Direkt şu olay bu olaydan ziyade o milyon milyon geleceğiz algısı beni çok ciddi şekilde etkilemişti ve şu an bile yani tüylerim diken diken oldu bu anı görünce. O yüzden yani hala da dediğimiz gibi milyon milyon gelmeye devam edeceğiz inşallah.
Bizler burada bahsediyoruz ama sadece sözümüzde kalmasın. Seneye Teknofest'te tüm dinleyicilerimizi bekliyoruz. Orada siz de gelin bir uçağa dokunun veya siz de gelin gençlerimizden projelerini, ürettikleri aletleri dinleyin. E, gezin oradaki askerlerimizi ülkemizin milli teknoloji hamlesi başlığı altında gerçekleştirdiği çalışmalara şahit olun. Şimdi Sinan Hocam, ben size son bir soru yönelteceğim. Yerelde gençlerin Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı bünyesindeki gönüllülüğe olan ilgisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Burada şöyle küçük bir öz eleştiriyle başlamak istiyorum.
Yani şimdi biz T üç Vakfı denildiğinde, Türkiye Teknoloji Takım Vakfı denildiğinde genelde bizim gönüllü kitlemiz ya teknoloji mühendislik alanında okuyan öğrencilerimiz ya da bu alana ilgi duyan kişiler tarafından oluşuyor. Biz aslında şunu hedefliyoruz. Sadece teknoloji gelişiminde hani mühendislikten okuyan bir gencin bizle birlikte gönüllü olması değil, biz sözel alanlarda okuyan kişilerin de aslında bizim vakfımıza bir tık daha gelmesini ve her alandan kişinin bizim vakfımıza gönüllü olmasını istiyoruz ve hedefliyoruz. Fakat işin içerisine dediğimiz gibi bir teknoloji kelimesi girdiğinde maalesef gençlerde şöyle bir algı oluşuyor. Hocam benim teknolojiyle ya da mühendisle bir alakam yok. Ben işte örnek veriyorum İlahiyat Fakültesindeyim ya işte e, temel bilimlerdeyim ya da örnek veriyorum işte kamu yönetimi okuyorum, siyaset bilimleri okuyorum gibi gibi farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Bize diyoruz ki arkadaşlar zaten teknolojiyi sadece mühendisler kullanmıyor ki. Hani teknoloji bizim her yerde karşımıza çıkan bir süreç. Biz vakıf olarak diyoruz ki teknoloji alanında bütün gönüllülerimize farkındalık oluşturalım ama sözel alanlarla da birlikte bir araya gelerek onların farklı bakış açılarıyla hem gönüllü hareketimizi geliştirelim hem insan olduğumuzu hatırlayalım. Çünkü vakıf demek gönül işi demektir. Ve bir vakıfta, bir S T K'da, bir gençlik merkezinde ne kadar fazla gönüllü olarak yer alırsak insan olduğumuzu o kadar hatırlıyoruz. Yani Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı denildiğinde de buraya sadece teknolojiyle ilgili kişilerin gelmesi birazcık burada bizim öz eleştirimiz. Demek ki biz diğer alanlara yönelmemiz gerekiyor. İnşallah zaten Elazığ'daki amacımız da bu sene bu. Hani kendi gönüllü ekibimize bunun üzerine çok düşündük, çok da konuştuk. İnşallah yeni dönemde birazcık daha böyle her alanda insana dokunabildiğimiz, herkesi kucaklayabildiğimiz bir e, anlayışla gitmek istiyoruz. Zaten amacımız o. Bizim vakfımız herkesi kucaklıyor ama işte insanların o teknoloji kelimesini duyduktan sonraki o algısını yıkabilmemiz gerekiyor. Bu algıyı yıkabilmemiz için de sahaya daha çok çıkmamız ve daha çok insanlara vakfımızı anlatmamız gerekiyor. İnşallah bu yeni dönemde de gençlerimizle birlikte, gönüllü gençlerimizle birlikte her kesimden kişiyi aramızda görmek istiyoruz. Ya bizim kapımız zaten herkese açık. Yani dediğimiz gibi yeter ki hangi alandan olduğu hiç önemli değil. Teknolojiye merak duyması dahi hani bizim için yeterli dememiz bile, bu aslında bu kelime bile yanlış bir kelime. Teknolojiye ilgi duyması değil. Sadece vakıflara, S T K'lara ilgi duyması ya da gönül yanı geliştirmesi ya da kendine yeni kişileri tanışması ya da bir çevre edinmek istemesi bile bizim için en önemli şeydir. Biz dediğimiz gibi amacımız ilk başta teknolojiyi daha kullanılabilir hale getirebilmek, insanlara dokunabilmek ve her kesimle bir araya gelerek, kucaklaşarak amacımız ülkedeki gençlerimize fayda sağlayabilmek.
Evet, bugünkü programımızda bizimle birlikte olan Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Elazığ İl Sorumlusu Sinan Koçak'a çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle nazik davetiniz için ben teşekkür ederim. Ee, yaklaşık bir yarım saattir keyifli bir sohbet oldu. Umarız dinleyen, dinleyenler için de keyifli bir e, vakit geçirmiş olurlar. Biz dediğimiz gibi bütün herkesi bekliyoruz. Özellikle Elazığ'dayız. Yani bu sadece Elazığ'daki gençler için bahsetmeyelim. Şu an seksen bir ilde her yerde e, bizim arkadaşlarımız elinden geldiğince vakfımızı anlatmaya, vakfımızın çalışmalarından bahsetmeye devam ediyor. Hangi ilde olursanız olun bir vakfımızın temsilcisini bulabilirsiniz. Biz herkesi vakfımıza gönüllü bir şekilde bekliyoruz.
Sinan Koçak ile birlikte günümüz gençliğinin teknolojiye bakışını, milli teknoloji hamlesinin genç kuşaklar üzerindeki etkisini ve Teknofest'in gençleri üretici olmaya nasıl yönlendirdiğini konuştuk. Ayrıca farklı kuşakların teknolojiye yaklaşım farklarını, gençlerin merak ve üretkenlik potansiyelini, yerel ölçekteki projelerin önemini de detaylı bir şekilde ele aldık. Bizimle bu sohbeti paylaştığı için kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Paylaştığı bilgi, deneyim ve perspektifler kuşaklar arası iletişimi anlamamız açısından çok değerliydi. Programımızı dinlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyoruz. Elazığ Gençlik Merkezi'nin sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Bizlere fikirlerinizi, önerilerinizi ve yorumlarınızı iletmeniz bizleri çok mutlu eder. Bir sonraki Sude Tuncel ile Kuşak Sohbetleri programında yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.